Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli Müslümanlar, İman Allah'ın bir lütfu mudur meselesini beraber işleyeceğiz inşallah. Bir kimse Allah bana imanı ikram edinceye kadar iman etmeyeceğim dese bu sözü söylemesi caiz olmaz. Bu görüş Cebriye mezhebinin görüşüdür. Yani Allah bir şeye dayatıyormuş görüşünde olanların. Peki bir kimse de iman etmem bütün yönleriyle bendendir, bu hususta Allah'ın bir lütfu yoktur dese bu söz de caiz değildir. Bu görüş de Kaderiye mezhebinin görüşüdür. Peki biz ehli sünnet olanların görüşü nedir? Maturidi mezhebinin kaynaklarından, kaynak kitaplarından olan Savadul A'zam'da şöyle geçer. Müslüman imanı Allah'ın bir lütfu ve rahmetinin gereği, Allah'ın bir ikramı olarak görmelidir. Buna dair Kur'an-ı Kerim'de delil olan ayetler çoktur. Birkaç tanesini inşallah beraber zikretmiş olalım. Secde suresi on üçüncü ayeti kerimede Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah وَلَوْ شِئْنَا, velev ki biz eğer dileseydik لَآتَيْنَا, elbette muhakkak biz verirdik. Kime? Kulle nefsin, her bir kişiye, her bir nefse. Peki neyi verirdik? Hüdâhâ, onların hidayetini. Yani Allah-u Teala diyor ki eğer dileseydik herkesin hidayetini verirdik. Bu ayet-i kerimeden anlaşılıyor ki hidayeti veren Allah Celle Celaluhu'dur. Hidayet Allah'ın dilemesindedir. Bakın A'raf suresi yüz yetmiş sekizinci ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah, men her kim için yehdi hidayet dilerse kim? Allahu Allah fehve o kişi el mühtedi hidayete ermiştir. Yani Allahü Teala kime hidayet ederse o kişi hidayete ermiştir buyuruyor ayet-i kerimede. Hucurat suresinde de gene Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah bel bilakis Allahu Allah yemünnü lütufta bulunur aleykum sizin üzerinize. Peki ne şekilde? En hedâkum size hidayet etmekle sizin üzerinize lütufta bulunur Allahü Teala. Peki ne için hidayet ediyor Allahü Teala? Lil imani, iman için, iman etmeniz için. İn kuntum sadikin, eğer siz doğru kimseler iseniz diyor Allahü Teala. Yani buradan şunu anlayalım. Ne buyuruyor? Bilakis Allah sizi hidayete erdirmekle size lütufta bulunuyor diyor.
Yine Bakara suresi iki yüz on üçüncü ayet-i kerimede Allahü Teala buyuruyor ki Estaizu billah Vallahu Allah yehdi, hidayet eder. Kimi? Men yeşâ, dilediği kişiyi. Nereye? İlâ sırat-ı müstakim. Dost doğru yol olan sırat-ı müstakime. Allahü Teala dilediğini bu yola ulaştırır. Şimdi bunlardan anlaşılıyor ki hidayet Allahü Teala'nın elinde. Bir de Kasas suresi elli altıncı ayet-i kerime okuyalım. Estaizu billah. İnneke, bu ayet-i kerimede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e hitap vardır. İnne, inneke muhakkak ki sen ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem la tehdi, hidayet edemezsin. Kimi? Men ahbebte, o sevdiğin, istediğin kimseyi, kişileri. Velakinnallâhe, yani fakat Allah yehdi, hidayet eder. Men yeşâ, dilediği kimseleri ne yapar? Hidayet eder. Fehuve a'lemu bil muhtedin. Fehuve o Allah a'lemu en iyi bilendir bil muhtedin, hidayet olunmuşu erleni. Şimdi bu ayet-i kerimelerden şunu anlayacağız. Hidayet, hidayeti kabul etme merci'i kimdir? Allah Celle Celaluhu. Hidayeti yaratma, lütfetme merci'i Allah Celle Celaluhu'dur. Peki başka ayet-i kerimelerde değil mi Allahü Teala işte Kur'an-ı Kerim'in bir hidayet rehberi olduğunu, hidayet edici olduğunu, e, Peygamber Efendimizin gene bir e, hidayet edici olduğunu söylüyor. Peki bunları nasıl anlayacağız? E, peygamberler, işte alimler, e, Kur'an-ı Kerim, bunlar hidayete vesile e, olur ama hidayetin asıl e, kabul edilme noktası kimdir? Allah Celle Celaluhu. Bu noktada Allahü Teala dilemedikten sonra kimse hidayete eremez. Peki şu soru gelir insanların aklına. Yani peki burada kulun hiç mi bir e, iradesi yoktur? Tabii ki vardır. Yani kulun değil mi? Her zaman söylüyoruz. Kulun cüz'i iradesi vardır. Burada Allahü Teala'nın külli iradesi vardır. O dilemeden hiçbir şey olmaz. Lakin kul cüz'i iradesiyle bu hidayet yolunu tercih ederse, onun çünkü nedir? Bir seçme hakkı var değil mi? Hayrı ve şerri. O eğer hidayet yolunu seçerse Allahü Teala da ne yapar? Hidayet, hidayeti ona nasip eder. Orada hidayeti Allahü Teala yaratmış olur. Şimdi burada şunu anlayacağız. Yani dediğimiz gibi ehl-i sünnetin görüşü nedir? Müslüman imanı Allah'ın bir lütfu ve rahmetinin gereği Allah'ın bir ikramı olarak gene ne yapacak? Görecek. Bizim inancımız bu şekilde olacak.